Gazilerimiz, şanlı tarihimizin yaşayan abideleri, destansı zaferlerimizin ebedi kahramanları, milletimizin bağımsız olma şuurunu diri tutan efsaneleri ve Türk vatanseverliğinin, Türk kahramanlığının, Türk fedakarlığının ölümsüz destanlarıdır. Gazilerimiz, bu aziz millet dünya üzerinde var olduğu müddetçe bu topraklarda yaşayan herkes için bir onur ve şeref vesilesidir. Gazi, vatan sevgisinin sembolüdür. Şehit ve gazi, toprağı vatan, insanı ulus yapan değerlerdir. Bu vatan için canlarını seve seve vermiş aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, kahraman gazilerimizi saygıyla selamlıyoruz. Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Ankara Büyükşehir Belediyesi Şehit Yakınları ve Gaziler Şubesi'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz Şehadete Koşanlar programında tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızda çok kıymetli bir konuğumuz var. Kahraman gazimiz Halil İbrahim DOĞANSOY. Hoş geldin Halil Bey.
Hoş bulduk efendim. Allah razı olsun. Böyle bir program düzenlediğiniz için gerçekten teşekkür ediyoruz. Böyle bir katılım sağladığınız için, bizi buraya e, çağırdığınız için, bizleri düşündüğünüz için çok çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
E, ismim Gazi Halil İbrahim DOĞANSOY. E, doğma, e, memleketim Yozgat, doğma büyüme Ankaralıyım. Dört kardeşiz. İkinci sıradayım. Anne babası ailemle yaşıyorum. E, ondan sonra ODTÜ'de e, memurluk olarak çalışıyorum. E, memurluk hakkımı kullandım. doksan dört doğumluyum.
Şu anda yirmi yedi yaşındasınız.
Evet.
Askerliğinizi yaparken gazilik unvanına eriştiniz siz de.
Vatani, vatanımı görevimi yaptıktan sonra e, uzman çavuş olarak kaldım askeriyede. Vatani görevimi, e, Acem Birliği'mi Etimesgut Zırhlı Birliklerde yaptım. Tankçı olarak eğitim aldım. Usta Birliğim Diyarbakır Silvan'da tamamladım. E, normalde hemen askeriyeden sonra kalacaktım ama başvuruyu kaçırdığım için giremedim. Bir müddet bekledim. O, e, o zarf içerisinde babama yardım ettim. Babam mesleği mobilyacı. Aynı zamanda mobilyadan da anlarım. Babaya yardım ettim. Ee, bir yıl geçti hemen hemen. Daha sonra uzman çavuşluğu kazandım ve eğitim aldıktan sonra e, Bitlis Tatvan Jandarma Özel Harekat'a atandım. Eğitim sırasında e, durumuna göre bakıyorlar. Atışın, eğitimin, durumun, hani e, harbiden özel harekat olacak mı? E, o, o niteliği taşıyanları e, şey, oraya atadılar. E, üniforma gerçekten yakışıyordu. Bir yandan da sporla uğraşıyordum. E, üniforma oturuyordu üstüme. Bol bol resim çekilmeyi severdim. Çok resim <laughs> paylaşırdım. Arkadaşlarım da bundan şikayetçiydi hatta. Olayın olduğu günde gelirsek e, nöbetçiydik. on bir Temmuz iki bin on sekiz yılında e, taburun nöbetini tutuyorduk.
Saat on bir on iki arasında bir şey geldi. Haber geldi. Sehi ormanlar var Bitlis'te. Ee, biraz sıkıntılı bölgedeyim. E, çok ağaçlık alan. Gece haber geldi. E, dört tane görüntü aldı. Yani dört terörist e, arazide bulunmakta. Ondan dolayı e, havadan karadan e, teröristleri etkisiz hale getirdiler. Ondan sonra biz apar topar nöbeti teslim ettik, hazırlandık. Ee, hani bir anda gideceğiz diye hazır bir şekilde bekliyoruz. Ondan sonra bir haber geldi. E, gece girmek biraz sıkıntı olabilir diye. E, zaten havadan ve karadan her türlü izleniyordu. Sabaha kadar izlendi. Sabaha doğru girdik. Üç tim gitmiştik oraya. Normalde Sehi bölgesine kışın giriyoruz. Ee, sıkın adım başı mayın, E Y P. Ona e, may, şey, E Y P ile karşılama, karşılaşmamak için hani gece e, rahat bir şekilde yürüyemediğimiz için hani gündüz gözüyle daha iyi olur diye sabah girdik. Ben aynı zamanda dedektörcüyüm, en önden gidiyorum. Ee, en önde gittiğimde asıl yerim, yerimize gitmedik. Helikopter bizi bıraktı. E, iki yüz metre aşağısına kadar teröristi fırlatmış yani yüklü bir şeyde e, patlatıcıyla oraya vurulmuş sabaha kadar. Arkadaki timlere bıraktık. Ondan sonra asıl uçağın vurduğu yere gittik. E, ağacın altına met koymuşlar. Çantası vardı. O ağacın yani böyle bir dağınık bir şekilde oturmuşlar. İki tane sığınak vardı. E, ben aynı zamanda etrafa hemen bir hızlı bir şekilde baktım. E Y P ya da mayın var mı diye. Baktıktan sonra e, emniyetli bir şekilde biksicimiz bir tarafta, emniyetçimiz bir tarafta, gözlücümüz bir tarafta orayı çevreledik. Güvenli bir hale getirdik yani kendimizi. Herhangi bir e, aksilik olmasın diye, sızma girişinde bulunmasınlar diye. Ondan sonra sığınan biri boş çıktı. Ondan sonra ikinci sığınağa giderken e, en önde ben gidiyorum tabii. Biraz mesafe vardı, on on beş metre. E, benim benim emniyetçimde biraz mesafe vardı. Bir on metre falan. Çünkü E Y P olduğu için hani patlasa da ona tesir etmesin diye biraz mesafe koydum. <clears throat> Ondan sonra yavaş yavaş giderken e, dedektör her şeyi ötüyor. Şimdi e, bomba bomba atıldığı için hani dağılan parçalar, materyaller dedektör ötüyor. Hani aynı zamanda ona bağlı kalmamak için bu sefer de gözle e, şeye bakıyoruz etrafa. Bir yandan kulağım dedektörde, bir yandan da e, etrafa bakıyorum gözlerimle. Çok yeşillik ağaç olduğu için çoğunu yere bakıyoruz zaten. Ondan sonra üç dört adım attım böyle, bir baktım naylonsu bir tepe var, yani yükselme şöyle. Uçak vurduğu için her taraf zaten toz. Yani sığınan girişi gibi bir yerde. Yani fark ettim.
Dedim ki buradan hani birisi çıkabilir mi çıkamaz mı diye böyle bir düşündüm. Hani e, aslında şeyler de vardı, hani e, çanta vardı, şemsiye de vardı. E, ondan sonra durdum, dedim dedektörü bırakayım, silah alayım elime. Ne olur ne olmaz sığınaktan birisi çıkar diye. Tam dedektörü bırakırken yani o gördüğüm naylondan böyle bir şey çıktı. Yani terörist çıktı ama yüzünü görmedim. Toz bulut halinde. Biksiyle taradı beni. Yani silah aldığımı gördü ve yani bir anda taramaya başladı. Ondan sonra benim silahım da seri, seri şekildeydi. Ve yani ben de bir, bir, bir iki defa bastım ama büyük ihtimalle vurulmadı. Yani yüzünü dahi görmedim. Ondan sonra kendimi arkaya attım ben. Silah sesi, biksi sesi çok yüksek bir ses yani. En az bir, bir atımda beş altı tane atabiliyor yani seri bir şekilde.
Evet.
En az bir yirmi otuz yirmi otuz adet çıktım e, Bixi'de.
Çelik yelek var bu arada.
Tabii yelek var.
Yelek korumuş sizi değil mi?
Evet, korudu. E, zaten sesi duyduktan sonra dedim öldüm. Hani film şeridi gibi şöyle bir film şeridi geçti önümden.
Geçiyor değil mi insanın hayatı gözünün önünden?
Sıraya konulmuştu. Babam, annem, ablam, kardeşim, en küçük kardeşim diye böyle geçti. Ben öldüm diye şey yaptım yani. Ondan sonra kendimi arkaya attım. Ee, bir ağaca takıldım. Hani ağaca takıldım. Ondan sonra sağ olsun tabur komutanım ensemden tuttu, beni çekti. Tepe bir yer vardı. Ondan sonra oraya çektim. Bir baktım biri üstümü soyuyor, biri şuraya bakıyor. Ben vuruldum diye yani hissetmedim yani. Hani e, mermi tam hızını almadığı için e, koldan yaralandım ben. İki, iki kemik arasından geçiyor.
Sinirlerim parçaladı orada.
Evet, iki tanesini hasarı bırakıyor.
Şu anda ne var kolunda?
Yani bu yarım kaldırabiliyorum. Şu üç parmakta.
Evet, parmaklarına da çok fazla şey yok, fonksiyon yok sanırım.
Evet. Tetik parmağı olduğu için en önemli oldu zaten tetik parmağı.
Evet.
Ondan sonra yeleğime baktılar, iki tane mermi kalmış yelekte. Şimdi e, teröristle mesafem bir adımda. Bir metre yani kolumu uzatsam yakalıyordum yani. Ondan sonra iki tane mermi kaldı. Bir santim üste gelse e, vücuda giriyor.
Evet.
Ee, ondan sonra kendimi attık. Ee, biri pansuman yaptı. Ondan sonra zaten şey yapıyorlar. Sağlıkçı e, astsubay vardı. Allah razı olsun. Hemen pansuman yaptı. Zaten bir şoka girmedim zaten. Ee, kendimdeydim böyle. Soru soruyorlar hani iyi misin, kendinde misin, soru cevap şeklinde e, diye şükür hani kendimi kaybetmemiştim. Ondan sonra e, bunlar iki kişiymiş teröristler. Eğer bunu bunları fark etmeseydik e, ya bizi çapraz ateşe alacaklardı Ya da helikopter giderken helikopteri de düşürebilirdi. Yani onunla karşılaştırıp çok iyi oldu. Yani gözetlemenin ve e, şeyin çok faydası oldu. Ondan sonra e, aşağıdaki terörist tek kaldı.
Evet.
Şimdi kaçan teröristin peşine koşamadık. Neden? Her taraf e, E Y P olduğu için bir de yani o orayı daha iyi biliyor. O bölge hakim.
Korumasız, korumasız ve savunmasız kaldı.
Evet. O kaçtı gitti. Ondan sonra aşağıdaki tek kalınca aşağıdaki de teslim oldu. Yani tarihte bugüne kadar ilk defa bir sağ ele almışız orada.
Yani gazilik ünvanına eriştiği bu durumda e, siz o sahayı kontrol altına almış oldunuz.
Evet. Hı hı. Evet. Ondan sonra sağ aldık. Ee, ondan sonra oradan çekildik. Bitlis Devlet Hastanesi'ne gittim. Ee, yani bütün şansımı orada kullandım herhalde. Yelekte kaldı. İki kemik arasından geçiyor.
Ama şimdi böyle fiziksel bir kaybın yok.
Evet.
Sadece e, işlevsel bir kaybın var sanırım, değil mi?
Sinir hasarından dolayı.
Sinire kolunu kaldıramıyorsun ve iki üç parmağını kullanamıyorsun.
Hı hı. Evet. Evet. Sinir hasarı olduğu için e, GATA'ya geldim. Yani sinir hasarı da çok zor iyileşen bir şeymiş.
Evet.
Yani günlük çok milim milim bir iyileşen. Yani mermi yaktığı için biraz zor düzeliyor o yüzden. Ee, bir sene tedavi görüyoruz. Bir sene tedavinin sonucunda e, doktorlar karşısında heyete giriyorsun. Yani doktorlar görev yapar ya da yapamaz diye rapora giriyorsun. Doktorlar da görev yapamaz verdi. Ondan sonra Gazi'yle ayrıldım ben.
Tedavi devam ediyor ama.
Tabii e, sinir hasarı olduğu için özellikle kışlar, kış aylarında soğuk oluyor. Kola ağrı giriyor. O yüzden hani e, tedavi görüyoruz, faydası var. Koldan yaralanmam e, bedensel engel.
Evet.
Bu beni yıkamaz yani. Zaten biz gazilerin ortak yönü güçlü olmamız. Yani ne olursa olsun yıkılmadık. Vallahi e, GATA'da tedavi görürken e, gazi bir kardeşimizle tanıştık. Halen de e, sohbetimiz, muhabbetimiz devam ediyor. E, kardeşimden de ötedir kendisi. E, küçük yaşta annesini ve babasını kaybediyor. E, abileri ve kardeşleri var. Hani ne kadar da ablası da kardeşi de olsa onlar da bir yere kadar.
Evet.
Ondan sonra oturuyorduk. Dedim nereye gideyim, memur hakkımı nerede kullanayım? Dedim en iyisi Ankara'ya gel. Tuttuk ona ev açtık. Şu an memurluğa başvurdu. Onunla da can dostu olduk, kan kardeşi olduk. Şahit oluyoruz. Ee, şehit babamız olsun, annemiz olsun. Her gün şehit mezarlığına giderler. Bir tane şehit babamız var. Ee, kendisi sanayide çalışıyor. Bir işle meşgul. İşe gitmeden önce her sabah şehit mezarlığına gider. Oğlunu görür, dua eder, e, mezarını siler, çiçeklerine bakar. E, yani her sabah orada yani. Orada görürüm. Diğer şehit aileleri de aynı şekilde. Hemen hemen her gününü orada geçirirler.
Yani onların hakkı ödenmez. Bu e, vatan, millet için oğullarını e, yani bir evlat kolay yetişmiyor sonuçta. Onların yanında bulunuyoruz. Hemen hemen e, her hafta ziyaretlerine gidiyoruz. Hal hatırlarını soruyoruz. Bir eksikleri varsa gidermeye çalışıyoruz. Aynı şekilde gazilerimiz de, yeni yaralanan gazilerimiz. GATA olsun, Bilkent Fizik Tedavi olsun, e, hemen hemen her hafta ziyarete gidiyoruz. Bir istekleri, bir yani yapabileceği bir şey olursa e, bir telefon kadar uzağındayız onların. Yanında, onların yanında olduğunu hissettiriyoruz.
Gazi Halil İbrahim DOĞANSOY baba, babasıyım. Mesleğim mobilyacılıktır. Şehit ailesiyim ben. Bir kardeşim de şehittir. Ve oğlumun ismini de ona verdim. Halil İbrahim DOĞANSOY.
Halil İbrahim ismi de şehit amcanın ismi olarak verilmiş sana. Bir şehit yeğenisin.
Evet.
Amcandan bahsedelim mi?
Amcam vatani görevini yaparken e, bin dokuz yüz doksan üç yılında İzmir Bornova'da e, nöbet sırasında bölücü terör örgütünün e, nöbete sızma olayında başından vurularak şehit oluyor. doksan dört yılında doğduğumda e, babam, babamın kardeşi, çok e, sevdiği bir kardeşi, ismini bana veriyorlar. Ve daha sonra yıllar sonra iki bin on sekizde de ben gazi oluyorum. Yani bu duyguyu anlatamıyorum. Yani bu olayı başka yerde söylesem belki inanmayacaklar. Ee, hep amcamı örnek alırım. Amcamı görmedim ama e, anlattıklarına göre e, e, hep onu örnek alırım. O da sporla ilgilenirdi. O da sözünleriydi. E, e, amcamlarım ve babam kardeşlerini bir arada tutan kişiymiş. Yani hep örnek aldığım bir kişidir.
Kahraman gazilerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle şehit ailelerinin eline, e, ellerinden öperim. E, gazilerimize e, Allah'tan şifa dilerim. Sabırlı olsunlar.
Sizlerle birlikte ortak bir paydada paylaşımda bulunarak bu zorlu süreci çok rahatlıkla Allah'ın izniyle geride bırakabilirler.
Evet. Atlatabileceklerdir. Evet.
Değerli katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim efendim. Allah razı olsun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Şehadete Koşanlar programında kahraman bir gazimizi Halil İbrahim Doğansoy'u ağırladık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Halil İbrahim Doğansoy'un annesiyim. Oğlum gazi oldu. Gazi ünvanını aldı. Dört tane çocuğum var. Halil İbrahim'in yeri bir ayrı.
Adım Rasim DOĞANSOY. Yeni geldim askerden. Abim olur kendisi. Bu vatanı kolay kazanmadık. Vatan sağ olsun, sevgiler saygılar.